Yedinci ünite. Konferansa davet. Birinci konu. Davet mektubu. on bir. Dinleyelim, işaretleyelim. Bir Ömür Türkçe. Sayın Jean Pierre, öncelikle Türkiye'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Röportajı İngilizce mi, Türkçe mi yapmak istersiniz?
Tabii ki Türkçe yapmak istiyorum. Yoksa siz Türkçe bilmiyor musunuz?
Elbette biliyorum. Sizin için İngilizce konuşmak kolay olur diye düşündüm. O yüzden sordum.
Aksine ben Türkçe hocasıyım ve benim için Türkçe konuşmak İngilizce konuşmaktan daha kolay.
Sayın Pierre, Türkçeyi nerede öğrendiniz? Türkçe öğrenmek zor mu?
Kamerun'da öğrendim. Üniversitede dil bilimi okudum. Daha sonra yüksek lisans yapmaya karar verdim. Yüksek lisans hocam Türkçe biliyordu. Bana bir yıl boyunca Türkçe öğretti. Türkçeyi öğrendikten sonra yüksek lisans tezimi Türkçenin öğretimi hakkında yazdım.
Türkçe öğrenmek zor değil miydi? Üstelik siz Türkçe ile ilgili tez de yazmışsınız.
Türkçe öğrenmek başlangıçta hiç de zor değildi. Özellikle A bir ve A iki seviyesinde. Ama gittikçe zorlaşmaya başladı. Dil bilgisini öğrenmekte çok zorlandım. Özellikle birleşik cümle yapıları beni çok uğraştırdı. Türkçe mecazlı bir dil. Bir kelime birçok anlama geliyor. Ama ben pes etmedim. Çok çalıştım, çok okudum ve Türkçe ile ilgili birçok şey öğrendim. Türkiye'den Türkçe kitaplar getirttim. Türkçe internet haber sitelerini takip ettim. Tüm bunların sayesinde C bir seviyesinde Türkçe öğrendim ve tezimi bitirebildim.
Peki, daha sonra Türkçe ile ilgili neler yaptınız?
Yüksek lisanstan sonra doktoraya başladım. Doktorada da Türkçenin öğretimiyle ilgili çalışmalar yaptım. Türkiye'de yayınlanan Türkçe makaleler yazdım. Daha sonra üniversitede doçent olarak göreve başladım. Üniversitede Dünya Dilleri Fakültesinde Türkçe derslerine girdim. Profesör olduktan sonra Kamerunlulara Türkçe öğretmek için Türkçe öğretim kitabı yazdım. Hala da Türkçe üzerine çalışmalara devam ediyorum.
Hayatınızı Türkçe'ye adamışsınız diyebiliriz. Peki, hiç Türkiye'ye geldiniz mi?
Evet, birkaç defa Ankara'ya geldim. Ama İstanbul'a daha önce gelmek hiç nasip olmadı. Bu ilk gelişim.
İstanbul sizce nasıl bir şehir?
Bence İstanbul masal gibi bir şehir. Trafik sorunu olsa da ben İstanbul'u çok ama çok sevdim. Mutlaka tekrar gelmeyi düşünüyorum.
Türkler, Türkçe konuşmanıza nasıl tepki veriyorlar?
Önce çok şaşırıyorlar. Sonra çok mutlu oluyorlar. Hemen çay, kahve ya da yemek ikram etmek istiyorlar.
Bu güzel röportaj için çok teşekkür ederim.